Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün inceleyeceğimiz set 5'li Fast and Furious seti arkadaşlar. Evet. Bu set arkadaşlar. Supra'lı set. Supra. Görüyorsunuz. Burada filmlerin, daha doğrusu arabaların filmleri yazıyor. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden direkt incelemeye geçelim. Açıyorum. Ve çıkardım arkadaşlar kutudan. Şu arabayı bir kenara atalım. Şöyle tek tek inceleyelim. İlk arabamız Dodge Charger. Evet. Dominic Toretto'nun arabası. Dodge Charger. Ön farları parlak yapılmış. Motor detayları var. Yine parlak. İçi parlak. Arkası parlak. Klasik arabalardan olduğu için parlak yapılmış neredeyse her şey. Bir altı parlak yapılmamış. Gayet güzel bir araba. Klasik bir araba. Hemen şurada RT yazısı var. Bu Dodge Charger RT, Dodge Charger RT diye geçiyor. Görüyorsunuz stopları böyle yapmış. Farları böyle yapmışlar. Motor böyle. İçi böyle. Jantları klasik Hotwheels jantı. Görüyorsunuz. Altı böyle. Tabi beşli seti bulursanız mutlaka alın. Ve ikinci aracımız göz bebeği Fast and Furious Toyota Supra. Evet arkadaşlar. Toyota Supra. Benim şimdi bu Supra'da tek sevmediğim yanı önü harika. Yanı harika, jantlar harika. Üst görünüş harika, kalıp harika. Spoiler harika ama yani yapma bunu Hotwheels. Bu stop detaylarını yapmamak gerçekten kötü oluyor. Ama bunun internette stickerları falan var Supra stoplarının. Cımbızla onlardan alıp yapıştırabilirsiniz arkalarına. Ya da metal boyalarıyla boyayabilirsiniz. Ki sticker daha mantıklı. Metal boyası biraz riskli. Evet. Ön far detayları Toyota, daha doğrusu Supra diyorum ya. Toyota logosu, ön far detayları, havalandırma diyorum. Yandaki o Paul Walker Supra dememizin nedeni olan işaret, 5 kol jant, spoiler falan gayet güzel olmuş. Altını da detaylı yapmışlar.
Bence gayet güzel bir araba arkadaşlar. Görüyorsunuz. Supra işte. Daha ne kadar güzel olabilir ki? Ve üçüncü aracımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ford Mustang Custom. Evet. Bu arada Dominic Toretto'nun arabası demiştim. Bunu da tabii herkes biliyordur. Brian'ın arabası. Paul Walker'ın. Custom Mustang. Hemen bunu incelemeye geçelim arkadaşlar. Stop detayları yok. Sadece stop kalıpları yapılmış. Altı parlak. Tamponu parlak. Ön tamponu. Görüyorsunuz far detaylarını. O da aynı şekilde boyanmamış. Sadece kalıbı yapılmış. Görüyorsunuz. Jantlarımız 5 kol. İçi bu şekilde. Yani gayet güzel bir araba bence. Bu detayları yapılmasa da yani Mustang'lar güzel ya. Ben seviyorum Mustang'i. Arabanın altı bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir araba. Bence gayet güzel. Şu girinti çıkıntısı. Ha, bu arada simli bir gri. Hemen sıradaki aracımıza geçelim. Setimizin dördüncü arabası Chevelle. Chevelle görüyorsunuz. Mat ve simli bir gri rengine sahip. Camları ve içi. İçini çok göremiyorsunuz. Karanlık biraz. Kusura bakmayın. Işıktan dolayı. Görüyorsunuz far detaylarını sadece kalıpları yapılmış, boyanmamış. Havalandırma parlak. Yandan böyle. Yine 5 kol jant. Bu jantlar nerede gri? Kapı kolu işte stopları yine parlak bir klasik araba olduğu için yine sadece kalıpları yapılmış ki klasik arabalarda stoplar genellikle boyanmıyor zaten. Sadece parlak yapılıyor. Evet, arabanın altı bu şekilde. Bence gayet güzel. Yani ne bileyim, diyecek lafım yok. Güzel işte. <laughs> Böyle bir araba. Hemen setimizin son aracına Aston Martin'e geçelim. Bence setin en detaylı aracı diyebiliriz. Görüyorsunuz stop detaylarını var, boyamışlar.
Plakalık yapmışlar ama plaka yerleştirmemişler. Jantları hoşuma gitmişti. Hala da gidiyor. Ön farları gayet güzel yapılmış. Aston Martin logosu ve motordaki girinti çıkıntılar gayet güzel. Kapısı. Bu kupe arabalar güzel ya. Tek kapılı kupe arabalar. Ki setin içinde şu an bakıyorum. Evet. Tüm arabalar setin içindeki kupe arabalar. Şuradaki detay da hoşuma gitti. Güzel bir detay. Şurada da gördüğünüz gibi tam parmağımı koyduğum yerde bir yazı var. Gayet güzel bir araba. Setin en detaylı arabası bence. Tabi bilinirlik ve yaşanmışlık demeyeyim de bilinirlik açısından tabii ki de herkes Supra'yı tercih ediyor. Detay olarak bence Aston Martin ama yani Supra benim gözümde de başka tabi. Charger'ı da severim. Dominic Toretto. Dodge Charger'ımız, Toyota Supra'mız, Chevrolet'ımız, Mustang'imiz ve Aston Martin. İşte bu şekilde dizildiler. Dodge Charger, Toyota Supra, Chevrolet, Ford Mustang, Aston Martin setin araçları. Bir de arkasını çevireyim. Supra'nın arkasında hiçbir şey yok. Bakmaya gerek yok. <laughs> Ve arkaları da böyle arkadaşlar. Ve video bu kadarlıktı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada yorumlarınıza dikkat ediyorum. Lütfen yorum yazın. Like atmayı unutmayın videoya ve kanala abone olmayı unutmayın. Abone sayımız artsın. Biraz az yani. <laughs> Biraz ya, minnacık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni takipte kalın lütfen. İyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz.